Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul celilul cebbar. La ilahe illallahul vahidul kahhar. La ilahe illallahul muttali'us settar. La ilahe illallahul halikul leyli ven nehar. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu abidun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu hamidun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu şakirun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Muhammedun Resulullah. La hayyu ya kayyum ve salavatullahi ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü enneke Rabbun halik. Allahümme gfir li. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Birahmetike ya Erhamer Rahimin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, Tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan Yüce Rabbimiz. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Allah'ım, yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükür edenlerden eyle. İyilik ve güzellikten yana olan, hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hayırları feth eyle, şerleri def eyle, sonumuzu hayır eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affına erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle. Hakikatten şaşmayanlardan, doğru yoldan sapmayanlardan eyle. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim. Sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Allah'ım, doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri de günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ya Rabbi, bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ile zinetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletler ile şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma.
Bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Her şeyi duyan ve bilen Allah'ım, bu aciz kulunun dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kullarının dualarıyla bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum diyenler varsa onların da kalplerinden geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve Rahim olan duaları kabul eden Allah'ım. Allah'ım bize imanı sevdir. Kalplerimizde onu süsle, küfrü, fıskı kötü göster. Bizi rüşt sahiplerinden kıl. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Salat ve selamın en güzel halleri Habibin sallallahu aleyhi ve sellem ve onun değerli âlinin üzerine olsun. Amin.